Arkadaşlar merhaba, ben kuaför Eren Eryılmaz. İzmir Şirinyer Buca'da kuaför salonum var. Arkadaşlar yaklaşık 6-7 ay önce Olgu Bey ile bir çalışma yaptık. Ben zaten kendisini çok duymuştum sosyal medya üzerinde. Çok iyi olduğunu duydum, çok araştırmıştım zaten. 6-7 ay önce yaklaşık Olgu Bey ile çalışmaya başladık. Ben kendisinden hizmet aldım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, işlerim 10 kat 12 kat daha arttı. Olgu Bey'le çalışma yapmadan önce benim günlük cirolarım 400, 500, en fazla 550-600 TL civarıydı efendim. Yaklaşık şimdi günlük cirom 4000-5000'e kadar yükseldi. Yani bu da ne demek oluyor? Yaklaşık 10 kat, 12 kat işlerim gerçekten çok arttı. Bunu da benim sayfama girerek kuaför Eren Eryılmaz yazarak benim sayfamdaki videoları, salonumun yoğunluğunu, ben bunları hep paylaşıyorum. Bunları görerek gerçekten doğru söylediğimi anlayacaksınız. Olgu Bey'le çalıştığıma çok mutluyum ve onunla hala çalışmaya devam ediyorum. Çalıştığım her gün işlerimin daha çok arttığını görüyorum, fark edebiliyorum. Herkese tavsiye ediyorum.